Evet, şu an tren geliyor ve bu tehirli. Bir on dakika tehir var. Öteki de vaktindeydi de o bayağı önceden geldi de. Tehir ettirdi bu tren onu. Evet, geliyor. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, öteki tren geldiğinde sizinleyim. Evet, şu an öteki trenle gidiyor. Evet, ikisi de tehirli. Ötekinden dolayı tehir yaptı normalde bu tren. Normal bu yirmi beşte falan gelmiş, yani on dakika gelmiş, yani on dakika sonra gelmesi gereken bayağı hızlı gelmişti. Yani o yüzden yani bu yani bunu normal tehirle saymamak gerek ama gardan gardan çıkışını çektiğim için tehirli olarak yani sayılıyor şu an benim için. Yani garın girişini çekseydim, yani yani girişinden çekseydim tehirli sayılmazdı videonun başlarında. Evet, şu an geliyor. Adam yasaklı bölgeden U dönüş yaptı. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.